Kadın dediğin iyi sevişecek arkadaş. Koyun gibi yatmayacak. Kımıl kımıl olacak yatakta. Aklını başından alacak ama aklını sadece bununla yormayacak. Delireceksin ama delirmen hastalıktan olmayacak. Uzanı verdi mi yanına boylu boyunca göğsünde atan kalbinin yerine koyacaksın kendini. Ruhunu, her şeyini. Aşksız yatmayacak yatağa ve sen bunu bileceksin. Kadın gibi kadın olacak kadın dediğin. Çıtır çerez niyetine yemediğin. Bir gecelik değil, ömürlük olacak ömürlük kadın dediğin. Yıllara rehaveti değil, huzuru taşıyacak. En seksi lady olmayı da bilecek, hanım sultan olup sözünü geçirmeyi de. Cıvık konulara takılıp zaman tüketmeyecek. Küfretmeyecek. Kadın dediğin ayıp nedir bilecek. Sık boğaz edip seni yalancı duruma düşürmeyecek. Seni öyle bir tutacak ki arkadaş. Sen bile şaşıracaksın öyle tutulduğuna. İki lafın başı her tartışmada ayrılalım tehitleri savurmayacak. Sabırlı olacak ve asla gururuna dokunmayacak. Tuzu az, şekeri çok gibi limiti olmayan prosedürlerle yemek ve işi olmayacak. Şöyle pastırmalı kuru fasulyenin yanına tereyağlı pilavı konduracak şüphesiz. Sarasatsız oturmayacak yeme. Temiz olacak her şeyden önce. Mesela köfteyi mıncıklarken elleri yahut Karalı parfümlerin sindiği boyacı küpü gibi Her öptüğünde bulaşık bir tadın kaldığı bir kadını öpmeyeceksin Buram buram aşka sarılacaksın arkadaş Buram buram kadın kokacak kadın dediğin Kadın dediğin güzel olacak Zeki olacak zeki Seni bir hamur gibi karmasını da bilecek O hamura kendisini katmasını da paranın güzelliğini bilecek ama ne parasızlığın ezikliğini ne de paranın kudurmuşluğunu yaşayacak. Değerlerini bir anlık hevesler uğruna terk etmeyecek. Namussuzluğunu, ahlaksızlığını ancak ve ancak seni baştan çıkarırken kullanacak. Yan gözle adam kesmeyecek. Başka sevgili edinmeyecek. Sarışın, renkli gözlü, uzun bacaklı beyaz tenli, ince bilekli, dilber dudaklı falan fasar ya. Kadın dediğin hatun olacak arkadaş. Sözüne güvenilir olacak. Bileceksin ki konuşulanlar burada kalır. Kapıdan çıkmaz bir daha. Ağzı sıkı olacak kadın dediğin. Sırrını tutacak ama gününü bekleyip kusmayacak lazımcılardan, kürkçülerden, cep telefonu manyaklarından, Dırdırcılardan, unutkanlıklarını senin üzerine atanlardan, Kendi yetersizliğini seni suçlayarak rahatlayanlardan,